Evet dostlar, merhaba. Şimdi bu sazanlar nereden çıktı diyeceksiniz. Haklısınız. Valla balık avına gittiydim. Orada denk geldi. Ve yani ilk defa yemeye niyetlendim bir sazanı. Daha önce denemedim yani pek. Şimdi bunlar gece geldik. Geldim yani eve. Arkadaşıma gittiydim. Ölmemişlerdi ve ölmesini bekledim açıkçası. Hani ben can çekişirken biraz şey yapamıyorum, bıçak vuramıyorum. Daha sonrasında ya eve geldik. 1 saat değil, 2 saat değil, 3 saat geçti aradan. Poşetin içinde ve su falan da yok. Hala yaşıyorlardı. Ya ben de dedim bunlar yaşamayı hak etti arkadaş yani. Sonuçta 3 saatin sonunda poşetin içinde su yok, hava yok. Gerçekten ilginç bir balık yani bu da. Velhasıl kelam sonrasında işte evde boşta bir akvaryum vardı. Onun içine koydum. Çok durmayacaklar zaten. Burada evin yakınında bir tane dere var. Derenin böyle bir kolunda hafif gölet tarzı bir şey var. Bunları ikisini oraya atacağım. <clears throat> Şimdi evde sazan beslenir mi <laughs> diye bir başlığımız vardı. Arkadaşlar beslenmez. Çünkü bakın dün geceden bugüne yaklaşık aradan yani 10 saatten fazla oldu. Ve gerçekten acayip kokuyorlar ya. Ya kötü kokuyorlar. Hoş olmayan bir koku oluştu. Ya tamam, güzel varlıklar. Ha ne bileyim, bahçenizde kuyunuz olur, atın içine. Ama yani bu şekilde de olmaz. Evin içinde pek hoş olmuyor. Ha, suyun sirkülasyonu yok, belki ondandır. Akvaryumcu arkadaşlar tabii ki bu konuya hakimdirler. Biz bu akvaryum işinde biraz acemiyiz. İlginç şeyler deniyoruz böyle ama bakalım verim elde edemiyoruz sonunda bu akvaryum işlerinden. Şu bayağı büyük yani. 20-30 santimden büyük yani şu.
Olay bu. Mısır attıydım içine. Mısırı yememiş. Bir tanesi de balığın arkasında kaldı şu anda. Ya ben hala şuna inanamıyorum. Arkadaşlar, yani biliyorsanız açıklayın. Bunların yani hani tamam ben şey diyebiliyorum. Hani suyun dışında kalırlar falan böyle 15 dakika 20 dakika falan yaşamlarını sürdürürler diye biliyordum ama yani 3 saat bence yani çok büyük bir rekor değil mi? Şuna bakın ya. Yani şimdi 3 saatin sonunda bunları kesip yemek de bilmiyorum, benim vicdanım el vermedi. <laughs> Sanki inek gibi yani böyle, bakın inek nasıl otlar böyle çayırda. Hani dip balığı olduğunun bir gerçeği bu da olsa gerek yani. Acaba dipte yani kurtçuk falan mı yiyorlar, ne yiyorlar? Sazan işinden de hiç anlamam. Bu arada gittiğimiz yerdeki çıkan en büyük sazanlar da bunlar yani. Ben bundan daha büyüğünü görmedim. Bakın. Yani şundan daha büyüğünü görmedim ya. Vardır belki ama denk gelmemiştir. Evde sazan bakılır mı? Bakılmaz mı? Arkadaşlar ben bakılmaması için bir neden söyledim. Ve akvaryumunuzun da büyük olması lazım. Bu hayvanlar bildiğim kadarıyla çok çabuk büyüyen hayvanlar diye biliyorum. Ha bir de şu da var. Bunlar acaba şey diyorum hani İsrail sazanı olabilir mi? Ben pek anlamıyorum bunların türlerinden. İsrail sazanı da istilacı bir tür olduğunu biliyorum. Arkadaşlar yoruma yazarsanız eğer ona göre salacağım bizim buradaki dereye. Eğer İsrail sazanıysa kediler de bayram edecek.